Evet, grevin yedinci günündesiniz. Haklarınızı alabilmek için buradasınız. Neler söylemek istersiniz?
Özçelik İş Sendikası Kocaeli Bölge Sekreteri Levent Erdi. Bugün grevimizin yedinci günü. Tüm mücadelemizde haklarımızı almak için kapıda beklemeye devam edeceğiz. E bu konuda işverenden biz bir adım bekliyoruz taleplerimizin karşılanması noktasında. Kendileri Cuma günü e, bugün için bir toplantı organize ediyorlardı Vali Bey'in de katkılarıyla. Bekliyoruz, gelmelerini bekliyoruz. Masada bu işi çözümlemek adına burada olmalarını istiyoruz.
Nelerdir talepleriniz?
Taleplerimiz şimdi burada e, iki grup çalışan var. Bir A grubu dediğimiz dört ikramiyesi olan, bir de B grubu dediğimiz iki ikramiyesi olan arkadaşlarımız var. Önceliğimiz iki ikramiye alan arkadaşlarımızın dört ikramiye çıkartılması ve sosyal haklarımızın iyileştirilmesi. Ücretler konusunda aslında e, çok büyük rakamsal olarak fark yok aramızda. E, artı özel sağlık sigortası talebimiz var. E, işte diğeri de sosyal haklarımız.
Öncelikle merhabalar. İsmim Kerem. Tezcan Galvaniz Fabrikası'nın baş temsilciyim, Özçelik İş Sendikası'nın. Yaklaşık dört aydır masada süren bir toplu iş sözleşme görüşmelerimiz vardı. Ee, bu toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde masada bir nihayet karara varamadık. Sendikamız ve arkadaşlarla birlikte aldığımız karar sonucunda anayasanın bize vermiş olduğu grev hakkımızı kullanmaya karar verdik. Ee, bugün grevimizin yedinci günü. Şu an arkadaşlarımın hepsi sonuna kadar mücadelede kararlı. Ee, biz dediğim gibi Levent Başkanımın da parada ne kadar bir yerlere gelsek de işin insani boyutu ve sosyal hak kısmında henüz bir uzlaşıya varamadık. Biz taleplerimizi karşılanması doğrultusunda tekrar işbaşı yapmaya hazırız. Bunun için de işverenden bir adım bekliyoruz.
Haklarımızı alana kadar, sonuna kadar biz buradayız. Kapıdan ayrılmayacağız. Mücadelemize kazanımlarla geri dönme niyetindeyiz. Biz mücadele etmeye devam edeceğiz. Hakkımızı alana kadar bu kapıdan ayrılmayacağız.
Siz tabii sendika ve işçiler olarak masada çözmek istiyorsunuz.
Evet, masada çözmek istiyoruz. İlk önceliğimiz bu. E, tabii dört aya yakın görüşme süreci oldu. <clears throat> Bunun yaklaşık bir buçuk ayını parasal konularla geçirdik biz. Son görüşmemizde işte e, yaklaşık on iki saat sürdü. Gece üçe kadar. Ama oradan da herhangi bir sonuç çıkartamadık. Bizim patronumuz biraz zor. Yani Kocaeli bölgesinde bilen bilir, bu bölgede bilen bilir.
İyi niyetli bir şekilde yaklaşmasını istiyoruz emekçiler adına. Bu insanlar burada alın teri veriyorlar. Bunun karşılığında talep ediyoruz. Yüksek beklentimiz söz konusu da değil. Piyasanın şartları belli. Biz geçinecek kadar bir ücret istiyoruz kendisinden. Ve sonuna kadar da bu konuda direneceğiz.
Tezcan Galvaniz'de temsilci Yüksel Tunca. Biz de arkadaşlarımız gibi haklı bir dava içerisindeyiz. Yani işverenimizden çok bir şey istemedik. Bizde iki sınıf var, A, B. Bunu kaldıralım. Herkes eşit bir ücrete gelsin. Rahat bir ücreti. Bugün piyasayı biliyorsunuz, ev kiralarını, geçim sıkıntı, çocuklarımızın okulları. Yani herkesin yaşayabileceği bir ücret. Herkesin işine gelebilmesi için rahat, huzurlu bir ortam, bir fiyat istedik. Ama işverenimiz tarafından olumlu bir sonuç alamadık. Ya bu süreçte grev hakkımızı kullandık. yedinci günümüzde greve devam ediyoruz. Hayırlısıyla inşallah bizim için güzel bir sonuçlarla doğar. Hem biz işçi olarak kazanmış oluruz, hem de işverenimiz üretimine devam eder. Burada bütün işçi arkadaşlarıma sonuna kadar davamızın arkasındayız.
Tezcan Galvaniz temsilcilerinden Bülent Şengün. Ee, uzun uğraşlar içerisinde anlaşma sağlayamadık. Elimizden gelenin bütün gayreti gösterdik ama ve lakin e, bugün buradayız. Grevimizin yedinci günü. Tüm işçimizle beraber sonuna kadar direneceğiz ve kazanacağız.
Buradaki tüm çalışanlar içeriye girip makinalarını döndürmeye hazırlar. Patronun e, masaya gelip bu sözleşmeyi bitirme şartıyla. Gelsin masaya, anlaşalım, bu insanları mutlu etsin. Bu insanlar da alın terini sonuna kadar içeride dökmeye hazırlar. E tabi Ramazan ayında e, mücadele biraz daha zor oluyor. Arkadaşlarımız oruçlular gündüzleri, gece de boş bırakmıyoruz burayı. yirmi dört saat biz buradayız, kapının önündeyiz. Kendileri zaten görüyorlar. Bizim tek talebimiz ondan gelip bu işi masada çözmek. Bu insanları kapıdan alıp içeriye sokmak. Derdimiz bu. Emeğimizin, hakkımızın karşılığını alarak mücadelemizde içeriye girmek. Başka bir talebimiz yok kendisinden. Bu arada bize desteğe gelen sizlere, e, milletvekillerimize, bölge temsilcilerimize, belediye başkanlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Ee, burada grev var. Biz Tezcan Galvaniz İşçisi olarak piyasanın altında bir maaş talebimiz oldu. Diğer eşdeğer fabrikalardan yine aşağı derecede bir fiyat istedik ama patron bizi bir şekilde sokağa döktü. Bayram öncesi, Ramazan günü sokağa greve başladık ama sonuna kadar da devam edeceğiz. Bir ay, iki ay, üç ay bizim için fark etmez. Onunki inadın inatsa bizimki de inat.
Ee, öncelikle ben Tezcan Galvaniz'de çalışıyorum. Benim ismim Serdar Sarışan. Ben bir haftadır buradayım. Ee, eve gitmiyorum. Bu hakkımı alana kadar da, haklı mücadelemizi kazanana kadar da gitmeyeceğim.
Evet, haklarımız için tabii ki buradayız. Ee, yani bu ortamın oluşması bizim için e, en son alınacak, alınacak bir karardı. Fakat işverenin yaklaşımı dolayısıyla biz buna mecbur kaldık. Çünkü biz e, sürekli yani çalışıp ve üretmeyi tercih eden insanlarız, emekçileriz. E, burada bu süreçte içeride çalıştığımız dönemlerde mesela birçok sıkıntı olurdu. İşte ekstra işler yapardık. Yani şöyle söyleyeyim, bir kişinin, iki kişinin, e, hatta üç kişinin bile yapacağı işi yeri geldiği zaman e, biz yapmaya çalışıyoruz. Her türlü fedakarlığı içeride, e, belki e, bunu patronumuz bilmez ama biz işçiler olarak o yıllardır böyleydi. Hep gayretle gösterdik, yapmaya çalıştık. Ya bu süreç istediğimiz süreç değildi. Maalesef bu noktaya geldi. Yani haklarımızı alana kadar da bu mücadeleye devam edeceğiz. Yani güçlünün değil, haklının kazanacağı olacağı, olacak bir süreç olsun istiyoruz. Sonuna kadar da gideceğiz yani. Ne gerekiyorsa yapacağız.
Evet, siz de işçilere destek olmak için buradasınız. Neler söylemek istersiniz?
Ee, şöyle söyleyeyim, hoş geldiniz bu arada. Ee, ya burada ben çalışmıştım bir sekiz sene kadar. Zaten daha önceden de söylemiştim. Yani burada buradaki abilerim, kardeşlerim vallahi destek için geliyorum. Hiçbir şeyim yok. Hani sonuna kadar burada ben de olacağım yani yanlarında. Hani istedikleri bir ücret de yani öyle yüksek bir ücret değil yani. Hani normal piyasada olan maaşların aynı seviyeye gelmesini istiyorlar yani. Hani inşallah olacak. Ben inanıyorum yani buna. En kısa sürede buradan patronumuza da sesleniyorum. Patronum artık anlaşalım. Herkes sevinsin, mutlu mutlu. Sen adamsın be oğlum, ne diyeyim abi şimdi. <laughs>
İşçi, sendika, omuz omuza.